Selamünaleyküm dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, karşı rakibi nasıl tersimize alırız, karşı rakip bizi nasıl tersine alıyor, ters açıdan kurtulma, hepsini öğreteceğim. E, çok soruyordunuz abi nasıl böyle vuruşlar vuruşlar yapıyorsun. Ben genelde rakibimi ters, ters açıya aldığımda bu vuruşları yapabiliyorum. Çünkü hani tersime alıyorum, rakip benim tersime geliyor, mermi atamıyor, anladın mı? Ben de bir otur kalkla eğimi kafaya tuttuktan sonra gerisi halloluyor zaten. Maçın içinde göstereceğim zaten hepsini. Şu mikrofonu kapatayım.
Team match, let's go.
Şunu da kapatayım. Öncelikle selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi size ters açı öğreteceğim. Rakibimiz soldan geliyor. Bak şu an aldım. Şimdi göstereceğim maçın içinde. Şu an o beni ters aldı bak. Aynen şu an ben onu ters aldım.
First point for the red team!
Of nasıl vurdu lan? Güzel. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, terse nasıl alınır? Mesela siz mesela soldan bakın göstereyim. Ha dur. Mesela soldan adam diyelim buradan geldi, tamam mı?
Nice shot!
Ben adama buradan böyle yaparsam vuramam, anladın mı? Adamı nasıl vuracağım? Adam benim düzüme gelecek. Şöyle bak şurada. Adamın da ters açısına geleceği için görünmeyecek. Bak ben buradayım ama ben görebiliyorum, adam beni göremiyor, anladınız mı? Terse böyle alabilirsiniz.
Reloading!
Bak mesela şu an tersinde. Güzel vurdu. Terse dar açıda alınca o kadar tersime girmiyor. Bak girmiyor.
Enemy down!
Güzel. Gördünüz mü? O da ters almaya çalışıyor. Demek istediğim bu.
Cover me!
Şuradan dikkat alacağım. Lan deneyebilir miyiz? Yok. Lan nasıl vurdu oğlum ya? Canı çok azdı onun. Bu T D M'i gerçekten bozmuştur. Güncellemenin bir otur kalkını sevdim. Başka da hiçbir bokunu sevmedim. Affedersiniz.
Clear!
Tersimdeydi. Bakın benim açımdan çok rahat bak. Buradan çok rahat gözüküyor değil mi? Bakın. Bir de buradan. Bakın. Gördün mü bak. Gözükmüyor, anladınız mı? Tersi her zaman sağa alacaksınız. Adamınızı her zaman sağa alacaksınız. Mesela bu ağaçtaki gibi. Bana da kısa çift yakışır.
Reloading! Cover me!
Oğlum öldü diye saldım ya. Şu an ben onun tersindeyim.
Dead!
Oha.
Reloading!
Ters açıdan da ne vurdum? Bakın şimdi. Bura, bak bura. İzleyin şimdi. Şu an benim kendi açım.
Killed!
Gördünüz mü? Ters açıya böyle alınıyor.
Cover me!
Bak şu an ben onun tersindeyim. Şu an dibindeyim.
Enemy down!
Anladınız mı?
Reloading! Cover me!
Şu an benim tersimde. Onun tersine gidiyorum.
Killing spree for the blue team!
Israrla tersine aldırıyor kendini ya. Güzel. Ters açıya böyle alınır. Bak şu an ben onun tersindeyim.
Killed!
Gördünüz mü? S falan atamadım. Mesela neden base'de buraya almıyoruz da buraya alıyoruz? Çünkü ters açı, ters açıya düşmek düşmemek için. Oy güzel vurdu. Helal. Bak hala soldan oynuyor. Kendi solundan oynuyor. Tersi alıyor kendini bak. Güzel ortadan gelmiş. Şu an benim ben onun tersindeyim. Hala tersindeyim. Bakın gördün mü bana nasıl verme attı.
Target down!
Of güzel. Orada güzel cover aldım.
Reloading!
Orada zaten maçı aldım gibi bir şey oldu. Şuradan şöyle. Buradan çok göstermeyin böyle. Lan öldü diye saldım ya. Aga be. Güzel. Umarım dediklerimi anlıyorsunuzdur.
No mercy!
Güzel. Tersimi aldım. Aha. Umarım dediklerimi anlıyorsunuzdur. Çünkü hani anlatabildiğim kadar detaylı bir şekilde anlatıyorum.
Reloading!
Duymuyor musun? Şu an ben onun tersindeyim. Bak şimdi düz açımı alıyorum. Aldım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aga be ya zıplamasa var ya. Son E S'yi de atacaktım, olmadı. Güzel, ters açıdan güzel vurdu.
Dead!
Gene iyi mermi attı. Ha, güzel. Eline koluna sağlık onun da.
Reloading!
Ay. İnce gösterdim ama gene vurdu, helal olsun, eline sağlık. Ortadan mı gelecek? Yok.
No mercy!
Sen bunu hak ettin. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz hani emek emek ya sonuçta emek veriyoruz biz, biliyor musunuz? Hani videoyu çıkarması bile yarım saat kırk beş dakika. Bir saniye konuşacağım. Zıplamam hata.
Cover me! Reloading! Nice shot!
<laughs> Kör olduysanız özür dilerim. Ha şey diyecektim. Hani sonuçta biz de emek veriyoruz. Bu emeğimizin karşılığını almak hani bence hakkımız. Bir dur bir konuşayım be oğlum. Ee, bence emeğimizin karşılığını almak hakkımız. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olmayı... Of, konuşamadım. Ne güzel vurdum lan. Kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
Cover me!
Gerçekten beni seven sayan insanlara bayılıyorum. Çünkü hani değerli olduğumu hissettiriyorlar. Bak tersimi alıyorum.
Expired!
<laughs> Çok güzel. Çocuk tersine, çocuğu full tersime almama rağmen çocuk çok sağlam vuruyor. Güzel.
Cover me!
Orada yapmayacaktım be kardeşim. Bakın burada böyle yatın, tamam mı? Gerçi adam buradan gelmiyor.
Nice shot!
Tersime, tersime geldi bak. Terse böyle alınır işte. Ah be, olmadı. Bir şey deneyecektim de olmadı ya. Oğlum şu çanta atma alışkanlığı da benim yemin ederim.
Expired!
Güzel. Mesela karşıdaki çocuk benim takipçim ama harbi takipçim.
Reloading!
Videolarıma falan da yorum yapıyor.
Clear!
Güzel. Çocuk harbi takipçim. Bakın hiç ciddiye almadan oynuyor, anladın mı? Tersime de geliyor, düzüme de geliyor. Şu an ben onun tersindeyim.
The blue team is in the lead.
Of, çok sağlam joystick yaptım bu arada. Baksana çocuk her açıma giriyor, helal olsun. Hani çocuğun içinde art bir niyet yok, anladınız mı? Hani ye, yenimde paylaşayım falan filan. Çocuk düzgün çocuk ya, beğeniyorum. Bak şimdi izle sana ne yapıyorum. Yapabileceğim mi yoksa? Bak üstüme üstüme geliyor.
Cover me!
O beni şu an tersine aldı. Yok, tabanca değil. Neyse.
No mercy!
Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, hani beni zaten buraya kadar izleyip destekleyen kardeşlerim zaten beni buraya kadar sıkılmadan izledikleri için biz bize kaldığımıza göre ee, bu videoyu beğenir misiniz ya?
Reloading!
Beğenileriniz benim, beğenileriniz benim için çok önemli. Oha! B S üç body yedi de ölmedi. Neyse. Dediğim gibi kanala abone değilseniz, yeni, tan yeni tanıyan insanlar da varsa kanala abone olursanız sevinirim.
The blue team leads with thirty seconds left.
Ay, duymadım. Neredeymiş bu? Mesela o benim şu an karşımda. Ha, bilmiyorum.
Kill!
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, kanala abone değilseniz abone olup videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.